Mostly I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim. Ha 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 ha.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus Birincisi, sezon on birde de iki defa T R Nasus Birincisi olduk arkadaşlar. Bugün üst koridorda Fiora'ya karşı oynayacağız. Fiora'ya karşı nasıl oynanır, nasıl oyun kazanılır hepsinden bahsedeceğim. Girdim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Videoya like atarak kanalın ve videonun önerilmesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda abone olarak da yüz bin abone olmamızı sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Canımsınız, mükemmelsiniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar dokum hazır. dört potum var. Şimdi Fiora şurada bir yerde pusmuş olabilir. İlk Q yeteneğimi açtım. Teleport ve tutuştur girmiş. O yüzden biraz dikkatli oynayacağım. altı levelden sonra Fiora'yı mutlaka keseceğiz. Şu an tutuştur olduğu için bir tık riskli. O pasif oradan açılmasaydı derken vuramadı zaten ve üç milyon alabildik. Çok şaşırtıcı bu arada. Nasus'la üç milyon almak çok zor oluyor oyun başında. Biz bunu başardık, helal olsun. Şunu alacağım, hasar yiyelim, bir şey olmaz. Ha, Elo'dan bahsetmedim. Elo'muz da platinle elmas arası bir Elo. Adamın kazanma oranı yüzde altmış iki, yani oynadığı oyunların neredeyse yarısından çoğunu kazanmış bu adam. İlla ki iyi bir oyuncudur. Çok hasar attı bana. Q atacak şimdi. O pasifi kıracak. Onu bekliyor. Sanırım Q'sunu cooldown'u dönmedi. Yorumlarda nasıl videolar gelsin? Hani full A D Nasus, ne bileyim A P Nasus, böyle şeyler istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Hepsine tek tek bakıyorum. Bakmıyorum sanmayın. Şunu da alalım. Şimdi W atıp öyle alacağım bu minyonu. Çünkü üzerime oynayabilirdi. Güzel, koridorda bayağı iyi oynuyoruz şu an. Adam pek üzerimize oynamıyor. Şu anda oynamıyor derken ben şom ağzımı ne zaman açsam arkadaşlar böyle şeyler bir anda gerçek oluyor. Mesela gank yemeyeceğim diyeyim ya, böyle oyun boyu camp yerim. Böyle de bir insanım yani. Bu minyonu da alıp büyük minyona odaklanacağım. Umarım alabiliriz derken alamadık. Bu biraz kötü oldu. Şöyle bir yavaşlattım çocuğu. Koridor bakın istediğimiz yerde bir tane peksimet bastım. Şuraya bir totem bırakacağım. Hecarim'e gelme dedim. Gelmemesi lazım. E şu an top scuttle'a oynuyor. Çok yanlış yapıyor. Umarım ölmez orada. Fiora ufaktan gidiyor. Bir pingimizi attık oraya. Alabildim mi? Aldım. Bir an alamayacağım sandım. Bir an ileri gittim ya arkadaşlar. Çok korkuttu beni. Büyük minyonu kaçırsaydım kendimi affetmezdim. Öyle bir olay bu. Of, çok minyon kaybettim ya. Bir iki tane misklik atınca minyonların hepsini kaçırdık. Şöyle bir yavaşlatalım arkadaşı. Vurdum otomatik saldırım, sonra Q attım. Alabiliyorsanız önce otomatik saldırıyla minyon alın, sonra diğerine Q atın. Böylece ikisini de almış olursunuz. otuz dokuz stack'imiz oldu. Güzelce bir gelişiyoruz. Arkadaşlar aynı zamanda üyelik sistemi de aktif kanalda. Abone ol tuşunun hemen yanında. Eğer maddi olarak destek olmak isterseniz seve seve kabul ederim. Aynı zamanda üye olan arkadaşları LoL'den ekliyorum. Aklınızda bulunsun. Üye olduysanız bana bir Instagram'dan mesaj atın.
Instagram'da şu anda ekrana gelmiştir. O bu adam tutuşturu vardı. Ben lafa daldım. Az kalsın ölüyorduk. E, yeteneğimi kullandım kemik zırhı gitsin diye. Aynı zamanda oradan bir minyon aldım. Bir tane daha pot basacağım. Arkadaş bizi birazcık yordu ya. Q'mu attım. Bu kadar minyon arasında bana çok oynayamaz. W'su olduğu için bir geri çıktım. Bakın o W'su var ya arkadaşlar. Onun son saniye, o W'su var ya arkadaşlar. Onu son saniyeye kadar kullanmaz. Son saniye siz atar. Otomatik saldırı atamadığınız için ölürsünüz. Bu, bu olaya düşmeyin derim. Biraz tehlikeli bir olay. O rakip takım botu dörtlemiş bile. Bu dakikada böyle şeyler yapmaları ilginç. Ya bakın şu an kesebilirim gibi duruyor ama kesemem yani. O adam W'su var. Bir anda tepki verir. O da ufaktan bizi bir dürtüyor. Pasifim sayesinde şu an iyileşiyorum. Oo, çok kötü yerde açıldı o pasif ya. Bir anda böyle flash Q atasım geliyor da işte ölmez şu an. Bir tane otomatik saldırı üzerine Q atmam lazım. Q W ignite atacak sanırım burada. O yüzden hiç ileri gitmiyorum. Dakika altı olursa da gider bir orman meyvesi falan alırız. Şu anda olabildiğince pasif oynayacağım. altı oldum ve ultimi kullanıp bu adama girdim. Pratik zeka sayesinde bana gelecek ve öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi böyle de ölürsün Fiora. Yani arkadaşlar bekleyebildiğiniz kadar bekleyin. Nasus sabır işidir. Eğer bekleyebilen bir oyuncuysanız rakip sizden kaçamaz. Zaten flash'ı da olmadığı için kolayca kestik. Peksimetimi bastım. Birazcık bu lane'i itmem lazım. Sanki bu kadar minyon arasında ben bir şey yapabilirim gibi ama. Şöyle bir flash attım derken öldüm. Kötü oynadık burayı yani. Devam etmemem lazımdı. Benim hatam. Siz böyle oynamayın derim. Tekrardan koridora geldim. Şimdi İonya çizmelerinin yanına pırıltıyı aldım. Uzaktan bir E atalım. Kemik zırhı gitsin önce bir. Oldu da bize trade yapmak ister. Ekstradan hasar atabilelim. Yine pasif pasif oynuyorum. Bu adam base atacak gibi duruyor. O yüzden şöyle bir vuracağım kafasına. W'sunu bastı. Ya bayağı bir dürttük. Oldu da üzerime oynarsa ben de oynayacağım. Bir an Lee Sin'e güveniyor sandım. Lee Sin'e de güvenmiyormuş. Bayağı minyon kaybedeceksin burada Fiora ya. Çünkü lane'i güzel dondurduk. Burada en azından bir, bir buçuk wave falan var. Ben bu adama çok minyon kaybettireceğim. Stack sayımız yüz otuz beş. Bence güzel bir stack sayısı. Bayağı bir gelişiyoruz. Koridoru dondurduğum için bakın çok istediğim yerde. Ve şu anda Fiora'yı kolayca keseceğim. Attım W'mu. Bir tane Q atmak istiyorum. Eğer W atmazsa üzerine attı. Şu anda öldü o zaman. Aleti bastım. Bye bye. Ultisini hiçbir türlü kıramazdı. Çok hızlı bir şekilde kırmayı deneseydi duvara doğru yürüyecektim. Fiora'ya karşı oynarken duvara doğru yakın oynarsanız arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. O ultisinden gelen o parça duvarın içinde kalıyor ve oraya asla vuramıyor. Şu an kendimi bayağı güçlü hissediyorum. Rakibin de içinden geçeceğiz abi. Sadece Lee Sin biraz fazla kasılmış. Akali de fazla kasılmış. Dikkatli oynayacağım ya. Şu an gank yemeye çok açığım ama bakın. Kimse haritada gözükmüyor. Bir tane kule altına alıp dönmem lazım. Eğer haritada görebilseydim rakiplerimi biraz daha devam ederdim. Lee Sin geldi. Yoğumu almış. İlginç bir tercih.
Hiçbir türlü saldırmayacağım bu adama. Hemen geri çıkıyorum. Bir base atıp birazdan sizlerleyim. Lane swap attılar sanırsam. Evet. Fiora oradan kill alabilecek mi? Asist alabildi. Şu büyük minyonu almak istiyorum. E ile bile alamadık ya. Çok üzdü bu beni. Alaz Cevher, Yakut Kristal. Gördüğünüz gibi böyle bir build yaptım. Şimdi sanırsam Ruh gömleği çıkacağım arkadaşlar. Yoksa Akali'yi biraz durduramayız. Arkadaş çok güçlenmiş. Bakın bu eşyaları aldığınızda böyle esnek eşyalar alabiliyorsunuz. Mesela bunu istesem Anathema da yapabilirim. Fiora skor aldı. Double buff almış. Helal olsun takım. Burada Lee Sin beni salmayacaktır artık. Çok fazla gank atacaktır. Ben de dikkatli oynayacağım. Canım birazcık azaldı. Bakın hemen buraya geldim. Buradan bir erik alıp canımı tazeliyorum. Fiora'ya gank atılır mı? Atılmaz. Adam on level oldu. Hemen tekrardan geldim. Dürtebilirsem ufaktan dürteceğim. Şu an sadece koridorun bende olmasını istiyorum. Şöyle bir donduralım. Adam sanırım öldü ya. Kendine çok güveniyor. Şu büyük minyondan sonra öldürmeyi deneyeceğim. Bir tane vurdum. Önce bir tane vurun arkadaşlar her zaman. Ultimi kullandım. Bye bye. Akali. Kardeş. Cebimize attık parayı. O eşya aldı ve eşya bana hasar attı. Gördünüz mü? Tutuştur etkisi üzerimdeydi. Adam sanırsam şu şeyi aldı. Şu eşyayı aldı, gece tırpanını ve hasar yedim. Bence bu bir bug ya. İlginç bir olaydı. Hani ölebilirdim öyle bir pozisyonda. Riot'un onu düzeltmesi lazım. Kuleden altın alacağız. Fiora adamı eziyor. Sanırsam bir tane daha alsam yeter ya. Lee Sin'de Youmuu var. Hızlı bir şekilde gelip bizi kesebilir derken Lee Sin'i de gördüm. Tamam, biraz daha devam edebiliriz. Dakika on üçte neredeyse üç yüz stack'imiz var. Yani stack sayımız iyi. İlk kule gitti. Bu biraz kötü oldu. Takım bayağı bir fidliyor. Şurada hızlı bir base atalım. Birazdan sizlerleyim. Video şu ana kadar hoşunuza gidiyorsa like'lara basıyorsunuz abi. İlah sindireni bitirdim. Yakut kristal, bir tane de uzun kılıç aldık. Ruh gömleği almak istemedim bir anlık. Şuraya bir totem attım. Bu adama bir tane hasar atacağım. Atabilirsem. Yok abi, yaklaştırmıyor bile bizi. Gölgesini vesaire kullandı. O yüzden şu an safe bir şekilde farm yapabilirim. Şu an sadece son vuruş yapacağım. Minyonları bir kendimize çekelim şöyle bir. Amacımız burada koridoru dondurmak. Bunları da üzerime aldım. Akali tekrardan koridorda. Şu an Lee Sin'le mi oynayacak acaba? O bayağı hasarladı beni. Ben bir tık Lee Sin'den korkuyorum arkadaşlar. O yüzden biraz daha dikkatli oynayacağım. Bye bye. Ya burada sürekli şey bekledim arkadaşlar. Bakın kaçış yeteneklerini kullanmasını bekledim. Önce gölgesini bastı. Sonrasında E'sini bastı. Ultisi falan derken adamı öldürdük. Bir şans var hani iki atma kanka yazmış. Keseyim seni loser herif. Durduk yere toksiklik yapıyor. Janna topa move'ladığı için yine bir base atmam gerekecek. Şurada bir base atalım. Birazdan sizlerleyim. Fiora ikideki yaptı. Akali de onun yanında. Sanırım ejder falan alacaklar ya da midden yarayacaklar. Ben de top lane'deyim. Bir tane arkanım var. Üzerine de Cellad'ın çağrısı aldım. Bu oyun birazcık ağır yara lazım arkadaşlar. Evet, vadi açıldı. Ya takım hiçbir şey yapmıyor sanki. Sürekli koridor veriyorlar. Dikkatli oynamaları gerekiyor. Buraya Ezreal gelecekti. Aynen geldi.
Şöyle bir W atacağım bu çocuğa. Çok da yaklaşmıyor. Rakip takım gelebilir belki. O yüzden şu Yampiri'yi alalım buradan. Hem stack versin bize hem altın versin. Biraz da görüş sağlar. Evet, Ezreal burada bir yerde. Aha da E'sini attı ve öldü. Bay bay dostum. O E yeteneğini kullanmayacaksın öyle. Yoksa öldürürler. Çocuk bayağı tilt olmuştur. Oyun beni tilt edecek adam kesinlikle Janna olacaktır. Bayağı iyi oynuyor. Halen bana gelmedi. Ama emin olun geldiğinde beni çok sinir edecek. Gerek ultisi, W'su, E'si, her skill'i zaten çok kanser karakterin. Kuleden altı yüz altını alabilirsem bayağı bir rahatlayacağız. Derken Akali geldi. Üzerine Lee Sin geldi. Bu Lee Sin'i böyle bir dodge'layalım. Ölmekten iyidir. Akali kule altında. Hemen ona bir ulti atacağım. Gel bakalım. En azından bir şeyini kullansın ya burada. Tamam, ultisini bastı. Güzel. Sanırsam Lee de burada ya, ya da bot da. İkisinden biri. Hızlı base atalım. Birazdan sizlerleyim. Üzerime oynarsa bir şeyler deneyeceğim. Evet, Lee Sin geldi. Bye bye Lee. Ya bu adam almasın diye bak çok sinir oluyorum ya ormancılara. Sırf adam almasın diye flash atmak zorunda kaldım ya. Fiora sekiz dört olmuş. Bayağı da bir eşya satın almış. Biz de şu an omurga kıran üzerine bir tane Zaun'un zincir kılıcını aldık. O adam bize bir şey yapamaz. Orada Q'sunu da yanlış attı. on beş leveliz. Güzel bir oyun bence yani. Takımımız çok kötü. Habire ölüyorlar. Özellikle Katarina. Takıma bakar mısınız? Tam bir rezillik ya. Orta koridorda bir şeyler oluyor. Acaba üç kişiye karşı oynayabilir miyim burada? Ultisini bastı arkadaş. Ve tek yedi. Geldim. Sen öleceksin. Bay bay. Daha fazla devam edemem. Kulemi korumam lazım. Hemen top'a move'luyorum. Arkadaşlar top lane'den ilerlerken takım yine hiçbir işe yaramıyor ve ölmeye devam ediyorlar sanırsam. Ben buradan kule altını alabilirsem çok işime yarayacak. altı yüz altın. Sonrasında base atar, Ejder'e yardım ederiz. Tabi tam zamanda da Janna geldi. Ya takımın sadece ölmemesi lazım ama bunu başaramıyorlar. Sürekli ölüyorlar. Bir base atalım. Hemen geliyorum. Burada Akali bizim çocuğu yine kesti. Ya her oyunu ben mi taşıyacağım kardeşim? Bir defa da siz taşıyın ya. Geldi Lee, atla kardeş hadi. Şu ejderi seriden bir alalım. Hecarim'in çaldırmayacağını umuyorum. Kelimeler yetersiz ya. W, W attım W. Öldü sanırım. Ufak bir yardım gelmez mi ya takım sizden?
Bye bye. Fight sırasında konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. üçte üç. Yaptıklarımı görerek neler yapmanız gerektiğini anlarsınız zaten. Burada acaba Akali arkadan gelip çocuğa saldırır mı? Tamam, hızlı bir base atıyoruz. Bakın takımımız beş on bir, üç on dört, yedi, iki yedi. Ben bu adamları taşımayı deniyorum. üç tane de ejder vermişiz. Umarım kazanırız. Hmm, rakip barona girmiş sanırsam. Burada da bir Fiora var. Pek bir şey yapamaz bence bizim takım ona. Lee Sin'e, pardon, Akali mi bu? En azından baron alamadılar ve güzel bir takas yaptık. Bizim Hecarim bir işe yaramıyor. Fiora bayağı eşya satın almış birisi. Hemen kuleyi alalım buradan. Öyle plays'lere gerek yok ya arkadaşlar. Çok risk alıyor bizim takım. Bye bye. Görevimi yaptım. Hemen çıkıyorum. Gel kardeşim, atla bana. Bye bye. Bye bye. Bu oyun tam bir canavar olduk ya. Hecarim'i pingliyorum bakın ejder var diye. Halen base atmadı. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Burada da Zyra A F K bırakmış, öldü abi. Çok iyi. Yani dört ve beş bir ejder savaşı deneyeceğiz. Rakip de midi pushluyor. Ne yapabiliriz ki? Çok sıkıntı bir oyun ya. Geldim buraya bir. Evet, çaldırdık da güzel. Bye bye. Ya ejder savaşı yapıyoruz. Biz daha üstünüz ama çaldırıyoruz ya. İnanılmaz. Şu anda beş mid gelin dedim abi. Tüm eşyalarımız bitmiş halde. Bir tane de sağlamlık karışımı var. Tapı bir it ya. Tapı bir it ya. Bak abi adam itmiyor tapı ya. Şu tapa bakar mısınız? Neyse galiba şu an yazı tura atacağız. Oo, Ezreal yedi beş olmuş ya. Of. Rakipte kasılmayan adam kalmadı. Sanırsam Fiora da tapa gidiyor. Aa, bizim adam yine dondoluyor. Fiora geldi Vector'a. Hemen koşuyorum. Bunu bir Fear'la da. Abi nasıl ulti o?
Bu adamın W'su da dönmüştür. Evet. Kata ya abi. Hiç kimse bir şey yapmıyor takımda. Bu ne böyle? Lee Sin atlamıyor şu an. Of of, nasıl kazanacağız? Ayrık da itemiyorum. Takım izin vermiyor ayrı gitmeme. Adam en önde gidiyor arkadaşlar. Her like şu Zyra'ya bir tokat ya. Bakın oynadığı yere baksanıza. Gelmiş burada bunu alıyor. Katıcım ne yapıyorsun? Çık oradan Katıcım. Önündeki adama vurmuyorsun ama ya Zyra. Bu oyun sanırsam beni çıldırtmak için yapılmış arkadaşlar. Fiora da elimi kolumu bağladı. Ayrı ittirme yapıyor. Oo, mid'e gidiyor. Arkanızdan geliyor adam. Birazcık haritaya baksanız be. Şimdi bir de ölür değil mi ona? Ha, flash niye attın dostum? Adamın hani geldiğini bayağı önceden gördüler ama flashlarını falan harcadılar. Rakibi barona sokmamak için elimden geleni yapıyorum ama şu Fiora'yı birinin durdurması lazım. Yok abi, bu adam biraz zor ölür ya. Bizim takım ölmeden duramıyor ki. Kim yine Zyra ölmüş? Baron'u veriyoruz göz göre göre. Buradan da adamlar sanırım Kadim Ejderha'yı alır. Verdik abi. Güzel. Fiora oyunu bitiriyor. Kadim Ejderha çıktı. Arada bir seçim yapmamız lazım. Hadi bir Kadim'e saldıralım. Lee Sin çalsın yine. Sonra da oyun bitsin. Hayret. Hayret. Evet. Fiora da oyunu bitirmiş. Ben bu videoyu yine de atarım sanırım arkadaşlar. Şu rezil adamları görün istiyorum yani. üç on, altı on beş, dört on üç, dört on üç. Kazanmamak için elinden geleni yaptılar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi gelin ne kadar hasar attık, neler yaptık onlara bakalım. Bozgun. Eksi on üç L P'miz gitti. Nasus'la S artı kazandık. yirmi buçuk K altın kasmışız. Bakın bize yetişebilen sadece Fiora var. Gelişmiş detaylara geldiğimde de bayağı bir gökdelen dikmişiz. Fiora bizi geçmiş. Fiora'nın o swap atması bayağı işine yaradı. Bedavadan kasıldı adam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.